Ben o zaman bir çaya bakayım. Olur. Çay demledim.
Olur.
Haydi bakalım siz de burada oturun kaynaşın çocuklar. Bahadır benle gel.
Ben ne alaka ya?
Bahadır benle gel.
Ben de bir çocuklar bir telefon görüşmesi yapacağım.
Ya baba bir konuşsan.
Alış satış o şeyleri. Onu bir sonra şey.
Ben çıkabilirim istersen.
Yo yo sen şey. Ya Remzi bir dur ya.
Ee, sevdin bizimkileri.
Vallahi çok tatlılar. Aynı senin gibi.
Sen beni dolandırmıyorsun değil mi lan?
Zire nereden çıktı artık? Bana güvenmen için daha ne anlatayım? Çok seviyorum, aşığım diyorum kızım ya.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yemin et.
<laughs> Gerçekten.
Ya salak gerçekten. Ya Ahmet kim bu ya?
Pardon. Ya annenin babanın yanına söylemeyeyim dedim ama sabahtan beri biri mesaj atıp duruyor. Dernekte tanıştık, hatırlamıyor musun falan. Öyle biri yok yani, tanımıyorum dernekte falan ya.
Dur bakayım, bakayım ne yazmış.
Bak göstereyim. Bak.
Seni çok arzuluyorum, ye beni. Ah! Ne ya bu?
Ya vallahi tanımıyorum hayatım, vallahi tanımıyorum ya.
Ver şunu bana, ben bir tanışayım onunla, bir dur.
Aşkım dur yapma ya.
Şş, bir dakika, bir dakika. Ben, ya bir dur ya.
Engellerdik.
Ben de senden çok hoşlandım. Bir sesini duyun prenses. Bakalım kimmiş?
Ya engellerdik, boş ver ya.
Ya seni geç bulmuşum, kaybeder miyim? Aa, ses kaydı yollamış.
Ne diyor?
Ya canım benim, sen benim sesimi mi merak ettin? Canım benim ya. Manyak salak şapşal. Şimdi sana anlık fotoğraf atacağım.
Bu ne ya? Dur, fotoğraf attı.
Oha!
Ay bu ne?
Oha!
Ne bu? Ya nasıl atabiliyorsun sana böyle bir şey?
Ya hayatım ne bileyim ben.
Bak doğru söyle, tanışıyor musun?
Vallahi tanımıyorum, yemin ediyorum.
Doğru söyle Ahmet, yemin ederim boğarım
Aşkım vallahi tanımıyorum.
Ne oluyor, kavga mı ediyorsunuz?
seni.
Ne yaptın kızıma?
Ya baba yok.
Bir şey yapmadım.
Baba.
Bir şey yapmadım efendim ben.
Baba dur. Baba yok bir şey ya. Biz öyle şakalaşıyorduk.
Evet, çatırdım ama.
Çaylar da geldi.
Ee, ben bir lavaboya gidebilir miyim
Çaylar.
Tabii kızım göster lavaboyu.
acaba?
Ha, ben göstereceğim ona. Şurada.
Şuradan, tamam.
Ah canım. Ee, mutlusun Nizam. Şişt, sevdin mi çocuğu?
Ee, sevdin mi çocuğu?
Hı?
Tabii canım, babam bence artık bayağı hoşlanıyor.
Oh! Oh!
<laughs> Sen şey yapsana.
Ne oldu?
Nereye?
Gelsene benimle.
Ne oldu ki?
Ya o şey yapsın.
He?
Çay koymuşsun buraya, hiç bir şey yok ya. Kuru kuru çay içilmez. Çay da kuru değil ama öyle derler ya. Ee, gel gel. Gel şuraya.
E tamam. E kek yap. Kek koyacaktım. Allah Allah, ne oluyor ya? Nizam te... Telefon... Kim bu? Kim bu? İsterseniz bu akşam görüşebiliriz yavrum. Kim lan bu? Bak bak bir de Ahmet diye kaydetmiş. Ben yiyeceğim ya. Allah senin bir boyun posun devrilsin Nizam. Nizam demek içeri gidip gidip bununla konuşuyorsun. Dur ben sana güzel bir cevap vereyim. Ee, akşamı beklemeyelim canım. Hemen görüşelim istersen. Hah gönder.
Ay yüzsüze bak. Tamam, görüşelim. Çok isterim.
E ben daha çok isterim.
Annene çok ayıp oluyor. Sonra mı şey yapsak bu işi?
Ya bir şey olmaz, o da mesajlaşıyor. Boş ver.
Tamam.
Ee, görüntülü konuşalım o zaman.
Aşkım ne yapıyorsun?
Konuşalım.
Her şey tamam, her şey tamam.
Yanlış yazdım ama anladım.
Hiçbir pürüz kalmadı yani.
Ya yapmayalım böyle bir şey.
Hiçbir pürüz kalmadı. Tamam.
Ya ne demek ya? Ya.
Abla bir sıkıntı yok değil mi?
Aa yok yok ya. Yok bir sıkıntı yok.
Ne oldu ya?
Arıyorum.
Başlıyor şimdi mutfakta.